Vlogda yer verelim mi çocuklarına?
Daha çok böyle uyumak istiyorum ama uyanayım da günümü başlayayım da. Neyse evet ya, bugün benim vlog çekelim ya, böyle değişik olsun. Zaten uzun zamandır böyle gerçekten vlog çekmedim. Morning everybody. Bugün böyle şey diye düşünüyordum. Vlog çekeceğim diye ama İngilizce mi çeksem mi? Türkçe mi çeksem mi? Karışık olsun mu? Aslında evet öyle olsun ya. Karışık olsun. Nasıl olsa ben de karışık bir insanım. Pause the video. Like right now. Şimdi duraklatın videoyu ve yorum olarak ilk uyandığınızda ne yaptınız diye yorum yazsanıza. Ben su içip, tabii su içiyorum. Ondan sonra kalkıp kahvaltımı ediyorum. Ama insanların böyle değişik değişik şeyler de olabilir. Değişik şeyler, değişik değişik rutinleriniz olabilir. Onları merak ettim. Neyse o zaman uyanalım. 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 <laughs> And I'm reading your comments. Always reading your comments. Always, always, always reading your comments. Thank you so much. Şimdi bir Facebook sayfa yaptım çünkü aslında Facebook çok az kullanıyorum ben. Ama baktım ki siz de aslında kullanıyorsunuz. Yani hani herkesin böyle gidip like atabileceği, herkesin böyle gidip böyle bir yorum atabileceği bir Facebook sayfam olsun istedim. Onun için hemen stop what you're doing. Hemen. Gidin like edin. İyi olur. facebook.com/robbie.lee.v. Ne yapıyorsun? İyi misin? Aşkım. Vlog'a selam söylesene. Say hi to the vlog. Hi vlog. Hi hi. Hello. Ay sevgi mi istiyor bu pezevenk? Abo. Hello. Oy. Oy oy oy. Oynamak mı istiyor? Oynamak mı istiyor? Au! Au! So, <laughs> şimdi şeye gidiyorum. Bakkala gidiyorum. Tipim nasıl? Bence çok iyiyim. Değil mi? Yani <laughs> neyse sadece şey alacağım ya. Bakkaldan kahve almaya gidiyorum. Hadi. Çok sinir oluyorum biliyor musun? Yani niye filtre kahve almıyorsun? Yani Nescafe almak zorunda kalıyorum ve sevmiyorum yani. Neyse. Havalar bu arada müthiş bugün. Neyse şimdi eve gidip kahvemizi içelim. Hadi.
Smoke weed every day.
Ne istiyorsun bakayım?
Ne istiyor? Sürekli yemek istiyor bu. Sürekli. So, I also want to tell you something, guys. Basically, I applied for this really cool job. Yani bir işe başvurdum, tamam mı? O iş nerede? İspanya'da. Ve dün zaten 3 saat mi ne bir test çözmeye çalışıyordum. Bir Amerikan oyun şirketi var. EA Games diye bir şirketi var. İşte o aslında benim eski işim. Ve inşallah olursa o iş, ben işte herhalde Mayıs'ın ortası ya da Mayıs'ın sonunda falan buradan gidip İspanya'da Madrid'e gidip yaşayacağım. Kalite kontrol gibi bir şey yani ama inanılmaz eğlenceli bir iş. Ve tabii oyun oynamayı çok seven biriyim. Yani özellikle The Sims gibi oyunlar çok severim. Ama bir şey söyleyeyim mi? Buradan artık böyle bir gidip kafa dağıtmak istiyorum. İşte yeni bir hayat kurmak istiyorum. Birkaç aylığına olsa bile. Evet, öyle bir şey yani. Dedim size bir söyleyeyim. Neyse, şimdi kahvemi içeyim. Şimdi arkadaşlar biz şeye gideceğiz. Parka gidip bir tur atalım. Hadi yapalım. Peki Robbie, İspanya'ya gitmezsen ne yaparsın diye merak ediyorsanız ki haklısınız. İspanya'ya gitmezsem iki tane ihtimal var. Bir İzmir'e gitme ihtimalim var. Orada bir projem var çünkü. Arkadaşımın bağı var. Olmadı zaten İstanbul'da bir sürü işlerim var. Onlarla devam ederim. Ama tabii güzel olur yani. Hani İstanbul'dan kaçıp birkaç aylığına bile olsa İspanya'da olmak iyi olur yani. Bir şey söyleyeyim mi size? Şurada bir tane apartman var ve belli ki eskiden böyle şeydi, mansion, yani hani büyük evleri var ya. Baksana ne kadar tatlı bunun bahçesi. Şimdi eve geldim ve çok yorgunum. O kadar çok tur attım ki. Ah, Naci ne yapıyorsun? Evet. Allah'ım ya. Üf. Evet, şimdi ne kadar sevmesem de aslında terapi olarak görüyorum ben. Şu an biraz temizlik yapayım. Tamam?
Of! Ev beyefendisi olmak dünyanın en zor işi. Yok arkadaşlar, temizlik maceram bitti bugünlük. Evet, neredeyse akşam oldu ya, baksanıza. Saatlerce temizlik yapıyorum ama şimdi küçük böyle bir house tour yapsam ne dersiniz? Küçük böyle şey. Evet. Bizim mutfağımız böyle. Tabi tabi. Baksana ne kadar temiz. Ben bu işi çok iyi bilirim ya. Burada bizim fırınımız. <laughs> Evet böyle. İşte şeyimiz. Bu da böyle girişimiz. Buradan gidiyorsun. Burası da bizim çamaşır odamız. Orada çok görmek istemediğin şeyler. Aynen. Bak! Ne yapıyorsun? Heh? Söyle bakayım bize, ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun bakayım sen de? Salonumuz böyle. Evet. Burada işte oturuyoruz, müziklerimizi dinliyoruz işte. Sizlere de post yapıyoruz falan. Ondan sonra burada şunları asacağım şimdi. Bir sıradaki işim. Burası da odam. Hi. Tabii tuvalet kağıdımız mevcut. <laughs> Burası da odam. O da benim. Hello. Evet. Ve burada küçük minicik bir balkonumuz mevcut. Şurada kıyafetleri az sonra asacağım. Ama bir tane İngiltere'de benim evim vardı. Aynı. Manzara aynı tabii. Bunlar apartman değil. Yerine böyle evler koy. Aynı manzara yani. Hakikaten. Neyse, diğer sol kanadımız bir başka bir vlogda gösteririm. Hadi şimdilik o zaman ben kıyafetleri asayım. Hadi işim bitmez. Bir ev hanımının işi asla bitmez. Hadi. Bütün ev hanımlara şu an bir şey söylemek istiyorum. Sizin işleriniz gerçekten çok zor ve ona karşı hiç bir şey derse, deniyorsa onlar tamamen anlamadıkları için, ama ben anlıyorum ve size saygı duyuyorum. Ya vallahi ben bu yemeği yaptıysam, yaptım desem yalan söylüyorum tabii ki. Müthiş ev arkadaşım gelip de yaptı ama kamerada olmak istemediği için. Baksanıza neymiş bakayım? Pırasa. Pardon, kabak değil mi? Kabak yemeği.
Tulum peyniri.
Yani leziz. Şimdi tabii ki yemek yerken vlog çekemedim ama bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en güzel yemeği, yani o kadar pratik ki. Yani sadece içinde 3 tane malzeme var. Sarımsak, domates ve kabak. Ve üstünde tulum peyniri eritiyorsun. Yani inanılmaz güzel ve şu an çok tokum ve çok mutluyum. Evet. Şimdi de az çok böyle bir yavaş yavaş zaten vlogu kapatacağım. Zaten çok şey çektim bugün. Evet. Yemekten sonra tabii biraz mayışladık. <laughs> Mayışladık. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şimdi galiba vlogu kapatacağım. Tekrar sabah bir selam, bir merhaba falan derim ama umarım bu videomu beğendiniz. Biliyorum çok uzun. Normalinden hani ben normalde aslında daha çok kısa tutmaya çalışıyorum ama deneyeyim, bir uzun bir vlog çekeyim dedim. Ben çok yorgunum, çok eğlendim bugün zaten bir sürü şey yapabildim işte. Yarın yepyeni bir gün ve seviyorum sizi. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Hadi öpüyorum size. İyi geceler. Bu arada ertesi gün yeni uyandım ama şu tatlışları göstereyim dedim size.
Bunlara bir isim bulmamız lazım. Yorum olarak yazsanıza. Bak bu inanılmaz kocaman. En büyüğü bu. Bu da biraz agresif. Şu. Şu ponçik korkak yani. Korkak. Patisiz. Bak. Patisi doğum sürecinde yok oldu. Hepsi böyle birbirinden tatlı değil mi? Annesi bu tabi. Şimdi gelip bunları alacak. Kocaş. Bana bak. Gel. Hadi bay bay de. Haftaya görüşürüz de. Hadi. Bay bay.